Ve nerel cemaate hakkan ve sevaben, cemaati hak ve sevap olarak, doğru olarak görürüz. Vel furkate zeygan ve adaben. Fırkalaşmayı, ayrı bir yol tutmayı, bölük bölük olmayı, parçalanmayı da sapkınlık, yoldan çıkma ve azap olarak görürüz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin cemaate tabi olmakla ilgili, olmamızla ilgili pek çok hadisi nakledilmiş bize hadis uleması tarafından. Bunlardan birkaçını teberrüken sadece manasını nakledeyim. Hazreti Hüzeyfe radıyallahu anh diyor ki, İnsanlar Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam Efendimiz'den hayır hakkında sorarlardı. Bense başıma gelmesi korkusuyla şerden sorardım. Bunun için bir defasında ey Allah'ın Resulü, biz cahiliye ve kötülük içindeydik. Allah bize bir bu hayrı getirdi. İslam'ı nasip etti. Acaba bu hayırdan sonra bir şer var mı diye sordum. Peygamber aleyhissalatü vesselam evet buyurdu. Peki bu şerden sonra bir hayır var mı dedim. Evet var ama bu hayırda biraz karışıklık var buyurdu Efendimiz. Orada duman kelimesini kullanıyor. O da diyor ki duman nedir? Efendimiz cevaben buyuruyor ki orada bir kavim vardır ki doğrudan başka yolu gösterirler. Onlardan bunu bilir ve inkar edersin. Yani bir kısım yöneticiler gelecek başınıza. Karma karışık işler yapacaklar. Karar vermekte zorlanacaksınız. Bu adamlar hayırlı mı şerli mi diye. Bazı icraatlarını göreceksiniz, bileceksiniz ve içinize sinmeyecek. E, ikrah edeceksiniz. Bu hayırdan sonra ama bunu Efendimiz karışık bir hayır olarak ifade ediyor. İşte bu tarih içinde gördüğümüz Emevi Abbasi halifelerini kastediyor. Bu hayırdan sonra bir şer var mıdır dedim. Evet vardır buyurdu. Cehennem kapılarında davetçiler bulunur. Kim buna koşarsa onu cehenneme atarlar. Ey Allah'ın Resulü, bunların vasıflarını bize anlat dedim. Bizim derimizdendirler, bizim dilimizi konuşurlar buyurdu. Yani derilerinin rengi bizdendir, konuştukları dil bizim dilimizdir. Ama insanları cehenneme davet ederler. İşte bu da Allahu alem hilafet ortadan kalktıktan sonra İslam dünyasında ortaya çıkan idareciler, yöneticiler. Hepsi bizim dilimizi konuşuyor. Ama insanları cehenneme davet ediyorlar. Baskı rejimleri. Mısır'da İngiliz işgali son bulduktan sonra merhum Seyyid Kutub'a bir arkadaşı demiş ki, Üstadım gözünüz aydın, İngilizler Mısır'ı terk ettiler, bağımsızlığımıza kavuştuk.
O da demiş ki hayır. Sarı derililer gitti, kara derililer hala burada. Yani derilerinin rengi değişti, konuştukları dil Arapça oldu ama onlardan çok fazla farkları yok bunların demiş. Baktığınızda evet görüyorsunuz İslam dünyasındaki idarecilerin durumu bu. Bu devreye yetişirsem ne yapmamı emir buyurursun dedi Hazreti Huzeyfe. Efendimiz buyurdu ki Müslümanlar cemaatinden ve imamından ayrılma. Müslümanların cemaat ve imamı olmazsa ne yapayım diye sordum. Hazreti Huzeyfe sonuna kadar götürüyor işi. O zaman ne yapayım diye sordum. O zaman da bütün fırkalardan uzak dur. Ağaç köküyle geçinmek zorunda kalsam bile ölüm seni bu halde buluncaya kadar her şeyden uzak bir hayata devam et buyurdu. Buhari ve Müslim rivayeti. Burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz cemaate ve imama teşvik ediyor. İmam varsa zaten cemaat de vardır. İmam yoksa ne yapacağız? İşte orada cemaatcikler var. Bugün gördüğümüz gibi. Hizmet grupları var, tarikatlar var, başka cemaatler var. Fakat bunların hiçbirisi ümmetin tamamını kuşatacak, kucaklayacak ölçüde büyük cemaat oluşturamıyorlar. Çünkü o büyük cemaat ancak bir tek imam olursa onun arkasında toplanmak suretiyle olur. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Efendimizin şöyle buyurduğunu naklediyor. Benden sonra öyle bir takım işler göreceksiniz ki bunları inkar edeceksiniz. Yani hoş karşılamayacaksınız, yadırgayacaksınız. O zaman da ne yapmamızı emredersiniz ey Allah'ın Resulü dediler. Onlara karşı vazifenizi yerine getirin. Bu e, zalim idarecilerden, zalim emirlerden daha doğrusu bahsediyor. Onlara karşı vazifenizi yerine getirin. Kendi hakkınızı da Allah'tan isteyin. Buna benzer pek çok rivayet var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ümmetin birliğini, bütünlüğünü tavsiye ediyor. Bir arada bulunmamızı tavsiye ediyor. Buna dair rivayetler bir hayli fazla. Bu rivayetlerin genelinde geçen ki bizim ehl-i sünnet vel cemaat terkibinde de geçiyor bu cemaat tabiri. Burada geçen cemaat nedir? Daha önce de muhtelif vesilelerle söylemiştik. Cemaat, cem olan insanların birleşen, bütün olan, birlikte bir şeyler yapmak üzere bir araya gelen insanların oluşturduğu yapı. Fakat bu insanları bir araya getiren şeyin mahiyeti önemli. Bunun bizim ehl-i sünnet vel cemaat terkibindeki cemaat olabilmesi için o muhteva önemli. İşte o muhteva Ahmet bin Hanbel, İmam Ahmet bin Hanbel döneminde bizzat onun tarafından açıklanmış. O da ta Abdullah bin Mübarek'e kadar giden bir açıklama. İmam Ahmet'i almışlar. O e, Mutezile, Abbasiler döneminde iktidar olunca almışlar. Kur'an mahluktur demediği için hapse atmışlar. Kırbaç vuruyorlar, işkence ediyorlar. O esnada, o işkence esnasında birisi dalga geçiyor İmam Ahmet'le. Diyor ki hani siz cemaattiniz, çoğunluktunuz, sevada azamdınız. Bak burada tek başınasın, arayanın yok, soranın yok. Diyor ki sen cemaati kelle sayısı olarak mı anladın? Cemaat kelle sayısı değil. Cemaat hak üzere bulunmaktır. Dolayısıyla ölçümüz bu. Hak üzere bulunmak cemaat olmanın, gerçek cemaat olmanın olmazsa olmaz vasfı. Kelle sayısı çok olabilir ama insanlar hak üzere değil, batıl üzere bulunabilir. Yanlış ve hata üzere bulunabilir. Orada bir topluluk, bir cemaat oluşturmuş olabilir. Efendimizin kastettiği, teşvik ettiği cemaat bu değil. Peki hakkın ölçüsü ne? Hakkın ölçüsü de sünnet ve sahabe. Kur'an demiyoruz. Niye demiyoruz? Çünkü Kur'an'ı her grup kendi kabulleri doğrultusunda yorumluyor. Bu kabullerden, bu yorumlardan hangisi doğrudur? Hangisi Allah Teala'nın muradıdır? Bunu tayin etmenin tek bir yolu var. Sünnete ve sahabeye bakmak. Onun için diyoruz ki sünnet ve sahabe. Hakkın ölçüsü budur. Herhangi bir Kur'an ayeti hakkındaki yorum da, tefsir de sünnete ve sahabenin tutumuna, ortak davranışına, üzerinde bulunduğu yola aykırı düşerse ayet yorumu dahi olsa kabul etmeyiz. Çünkü indi bir yorum, sübjektif bir yorum, çarpıtılmış bir yorum. Ayetin anlamı, manası, Cenab-ı Hakk'ın muradı o değil. Sünnet ve sahabe ne diyorsa Cenab-ı Hakk'ın muradı oradadır. Ölçü budur. Bu cemaat kavramını bazı alimler sahabe-i kiramın üzerinde bulunduğu yol diye açıklamışlar. Ki bu açıklamamızla örtüşüyor. Bazı alimler ilim ehli diye açıklamışlar. Dolayısıyla ilim ehlinin üzerinde bulunduğu yol, sahabenin üzerinde bulunduğu yoldur. Bunlar birbirinden çok farklı şeyler değil. Abdullah bin Mübarek, İslam ulemasının etrafında toplandığı şeylerin cemaat olduğu görüşünü benimsemiş. Kendisine buradaki cemaat nedir diye sorulunca da Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'dir demiş. Yani onların üzerinde bulunduğu yol cemaattir demiş.
Evet, dönelim metnimize. Cemaati hak olarak görürüz, sevap olarak, doğru olarak görürüz. Cemaatin savunduğu, inandığı, temsil ettiği şeydir doğru diyor İmam Ebu Hanife Hazretleri ve diğer imamlarımız. Ayrılık, bundan ayrılmak ve fırkalaşmak, gruplaşmak, bundan ayrı gruplara bölünmek e, sapkınlık ve azaptır. Zaten bu cümlenin kendisi de bize deminden beri etrafında döndüğümüz şeyi anlatıyor. İmamlarımız burada bize Kur'an ne diyorsa hak olan odur demiyor mesela bakın. Cemaat neyse hak odur diyor. Ve neral cemaate hakkan ve sevaben. Cemaati hak ve doğru olarak görürüz. Evet, fırkalara bölünmek, ayrışmak hem sapkınlık hem de azap. Buradaki kelimelerden herhangi birisini ihmal etmemek lazım. Hak'tan, cemaatten, sahabeden, sünnetten ayrıldığımız zaman Allah korusun gideceğimiz yer sapkınlıktır. Bunun bizi götüreceği yer de azaptır. Dolayısıyla bu dünyada da ahirette de saadetin, selametin garantisi, ölçüsü ehl-i sünnet vel cemaattir diyoruz.